Günaydın güzel insanlar. Bugün üç Kasım iki bin yirmi üç Cuma, şu an saatlerimiz sekiz. Güncel haberlere baktığımızda. Çeyrek altın ve gram altın fiyatları bugün ne kadar oldu? üç Kasım iki bin yirmi üç güncel altın satış fiyatları. Dolar kuru bugün kaç T L? üç Kasım iki bin yirmi üç dolar euro fiyatları. R. Dolar euro fiyatları. Son dakika. Akdeniz'de dört virgül bir büyüklüğünde deprem, son depremler transfer haberleri, Fenerbahçeli Yıldız için geliyorlar. İngiliz ekibinin scoutları tribünden izleyecek. Galatasaray'dan sol bek hamlesi. Angelino gidecek, o gelecek. Pierre Cardin Fedek'tan Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal hakkında karar çıktı. Galatasaray haberleri. İngiliz devi kafayı taktı. Arsenal'dan sonra onlar da sıraya girdi. Galatasaray haberleri. Tottenham'dan Flash Nelson kararı. Tahminlerinin tam tersi çıkınca, Galatasaray haberleri Cimbom gözünü zirveye dikti. İşte Okan Buruk'un Kasımpaşa maçı on bir, Fenerbahçe haberleri. Becao kendini yaktı. Sakatlığının uzamasının sebebi, zorlu Kasım. Beşiktaş'ı bekleyen keskin viraj, Trabzonspor için Fenerbahçe maçı tarihi fırsat. İsmail Kartal'dan flash stoper kararı. İşte Fenerbahçe'nin Trabzonspor maçı on bir, Fatih Tekke'den Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi hakkında flash sözler. Fenerbahçe Trabzonspor maçının hakemi belli oldu. Galatasaray haberleri Okan Buruk'tan Ndombele'ye olay sözler. Böyle devam edersen, Fenerbahçe'de Edin Dzeko'dan büyük başarı. Haaland'ı geride bıraktı. Ajax efsanesi Aron Winter'den Tadic itirafı. Onun gibisi yok. Galatasaray haberleri Mauro Icardi'de şok gelişme. Fenerbahçe Beko yetmiş dokuz ila yetmiş yedi Olympiakos. Maç sonucu özet. Beşiktaş Yakup Arda Kılıç'la sözleşme imzaladı. Menajerinden bomba itiraf. Fenerbahçe ve Galatasaray'dan eski Beşiktaşlı Yıldız Akan Belkik bek nasıl yapılır? Kayserispor dört ila sıfır İ yumuşak G D I R F K. Maç sonucu özet. Tümosan Konyaspor üç ila sıfır Merkür Jet Erbaaspor. Maç sonucu özet. Sivasspor dört ila sıfır Artvin Hopaspor. Maç sonucu özet. Gaziantep F K dört ila sıfır Efeler sıfır dokuz Spor. Maç sonucu özet. Çarpışma Süper Loto çekildi. iki Kasım Perşembe iki bin yirmi üç Süper Loto sonuçları. Süper Loto sorgulama ekranı Televizyon A Spor canlı yayın. Galatasaray Kasımpaşa maçı hazırlıklarını tamamladı. Dimitris Itoudis. Farklı bir sonuç olabilirdi ama, Fenerbahçe haberleri Becao için kritik karar. Ya ameliyat ya da, Galatasaray haberleri Hakim Ziyech'e kötü haber. Böyle duyuruldu. Beşiktaş'ın golcüsü Aboubakar'da son durumu ne? Yıldız futbolcu hastaneye kaldırılmıştı. Transfer haberi Manchester United ve Arsenal. Galatasaray'ın yıldızı için karşı karşıya. Fenerbahçe'de yıldız isim sınıfta kaldı. Rekor bonservis bedeli ödenmişti. Galatasaray'da Kasımpaşa'ya karşı üç değişiklik birden. İşte Okan Buruk'un on bir tercihi. Galatasaray haberleri Aslan'da iki ayrılık birden.
Devre arasında, Beşiktaş haberleri N'Koudou Kartal'ı pişman etti. G. Saray'da iki yıldız birden ada yolcusu. Galatasaray haberleri Okan Buruk'un maaşına yüzde yüz elli zam. İşte alacağı ücret cane altın fiyatları üç Kasım Cuma iki bin yirmi üç çeyrek altın ne kadar? Gram altın kaç T L? Beşiktaş Antalyaspor maçı hazırlıklarını sürdürdü. Fenerbahçe haberleri Sebastian Szymanski için. Yeni iddia. Süper Lig'in o yıldızıyla birlikte izliyorlar. Adana Demirspor Teknik Direktörü Kluivert açıkladı. Süper Lig'in en iyi golcüsü, Ziraat Türkiye Kupası'nda dört eleme turu kura çekimi yedi Kasım'da yapılacak. Kalp krizi geçiren Bas Dost futbola ara verecek. Barcelona'dan görülmemiş proje. Ölen taraftarların külleri saklanacak. Paul Pogba'nın cezası belli oldu. Real Madrid Rodrigo'nun sözleşmesini uzattı. Trabzonspor Fenerbahçe maçının hazırlıklarını sürdürdü. Sivasspor Teknik Direktörü Servet Çetin. Net bir skorla maçı kazandık. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.